Hakan, dün seçimlerini yaparken Beril ve Ezgi arasında kaldım dedin. Daha sonra Beril'i seçtin çünkü dedin ki Ezgi takımımı almak istiyorum. Ama almadın.
Zübeyde ablayı hamlesini yapmamız gerekiyordu o an. Ezgi'yi almak istiyordum gerçekten. Ama bizde hem pastada hem ulusal yemeklerde, yani Türk yemeklerinde bir oyuncumuz olması gerekiyordu. Ezgi ağırlıklı genel olarak dünya mutfağı çalıştığını biliyorum. Orada daha yetenekli bir arkadaşımız. Oradan yana bir eksiğimiz vardı. Onu Zübeyde ablayı alarak kapatmak istedim. Yoksa Ezgi gerçekten de listemde vardı. Almak istiyordum yani. Ufak bir süzgeç şakası da yapacaktık birbirimizin arasında. Zübeyde ablayı alınca Ezgi karşı tarafa gitti haliyle. Ondan sonra bize Zeynep geldi, karşıya da Çağlar gitti.
Dün akşam ev arkadaşınla konuştun mu, oda arkadaşınla?
Şefim konuştum. Çağlar biraz sitem etti. Sonradan dedi ki seni anlıyorum. Yine Çağlar'la da açık açık konuşuyorum. Çağlar da bunu kabul ediyor. Zaten biliyor. Bu verdiğimiz ufak arada kendini geliştirdiğini de söylüyor. Pratik yönünden biraz Çağlar'ın bilgisine güveniyoruz. Pratik yönünden biraz eksik olduğunu kendini de söylüyor zaten. Orayı geliştirdiğini söyledi. Ben Zeynep'i tercih ettim. Bize biraz daha kadın, biraz daha hamur, ekmek işlerinde daha yardımcı olabilecek birini düşündüm. Çağlar da olabilirdi ama Zeynep'ten yana kullandım tercihimi. Çağlar da anlayışla karşıladı. Bir de ona sormak gerekiyor.
Ne diyorsun Çağlar?
Şefim konuştuk zaten, dertleştik. Aslında bir noktada o da arkadaşımız olduğu için zaten dertleşiyoruz sürekli Hakan'la biz. Analizlerimizi falan da yapıyoruz odada. Ufak bir sistemim oldu. Genelden bir sistemim oldu. Ama onun sonunda anlaştık. Bir sıkıntı yok yani aramızda. Aynı odayı paylaşıyoruz sonuçta. Hepimiz arkadaşız. Bir sıkıntımız yok şefim. Kırmızıda olmaktan mutluyum.
Ezgi, şöyle bir şey var. Sen peki Hakan seni alacağını söylediğinde inandın mı? Yani alır beni dedin mi yoksa blöf yaptığını mı düşündün?
Yok canım, ben inandım. Hatta dedim ki kaptanım dedim, süzgecini ben tutarım, hiç sorun yok. İnandım aslında. Ben Hakan'ın kaptanlığında da o takımda yarışmaktan gurur duyardım. Şimdi Beril'le çalışmaktan da gurur duyuyorum. Tebrik ediyorum ayrıca. Dün de güzel bir yemekle kaptanlık kazandı. Bence kıyasıya bir rekabet olacak. Güzel geçeceğini düşünüyorum bu haftanın.
Akın sen yeni geldin.
Bugün elimizden gelen her şeyi yapacağız. Takım zaten dinamik, enerjik. Ben de ilk takım oyunumum. Elimden geleni sergileyeceğim.
Şirin ne diyorsun?
Şefim dün bana enerjin düşük sevmedim mi dediniz? Aslında başta bir tık vardı çünkü kırmızı takıma hep oluyor bir ön yargı. Ama ben de öyle düşünüyordum azıcık ama geldiğimden beri arkadaşlar da çok iyi. Takımdan da çok memnunum. Şu anda geçen haftadan daha enerjiyim, daha pozitifim şu an.
Kırmızı olduğun için.
Evet.
Bravo. Genelde kırmızı ilgili negatif düşünüyorlar da.
Yok artık öyle düşünmüyorum.
Beril'den dolayı mı?
Şefim herkes çok enerjik.
Ya enerjiye inanıyorum ya, doğru söylüyorlar abi. Enerji önemli ya takımda.
Önemlidir.
Değil mi?
Burada Zübeyde'den görüşmeyi almadık. Zübeyde.
Güzel bir takımdayız. Mavideyiz. Şefim 3-0 kapatıyoruz.
Oo!
Aha. Zübeyde şu ana kadar böyle hiçbir şey söylemedi ha. Hiç bugüne kadar böyle bir rakam vermedi net.
Yenilgiyle.
3-0 alırız diyor.
Ha, yenilgiyle sandım ben.
Yok.
Zübeyde intikam almak istiyor şefim. İntikam almak istiyor.
Kimden?
Oradan.
Hala mı?
Hala mı acaba?
Şefim yemin ediyorum.
Sen zannediyorsun ki Zübeyde unuttu mu? Geçmiş olsun.
Unutmaz.
Hiç de
Dışarıda halledebiliriz şefim burada.
Yok, kötü bir niyetli değil ki yani. Kazanalım ki gitsinler potalar diyor yani.
Yani olabilir.
Şefim sıkıntı yok. Ben unuttum. O unutmasa da olur. Pota korkumuz yok Allah'a şükür. Gireriz çıkarız yani.
Ama hafta sonu bir konuşalım.
Zeynep son seçilenlerden.
Ya bozuluyorum ister istemez şef. Çünkü hani duygusal bir yapım var zaten. Hani ister istemez birazcık şey oluyor yani. Yalan yok ama bunun değişeceğini düşünüyorum. Çünkü her geçen yarışta gerçekten öyle tezgaha alıştık yani. Ben bir işe girerdim mesela, çekmecelerin yerini bile 20. günde ezberlerdim. Böyle bir adaptasyon problemi hep yaşıyorum. Sıkıntı yok ama bunu değişir, daha yolumuz uzun. Ben bu takımdan da çok memnunum. Arkadaşlarımla da bu haftayı galibiyetle kazanacağımıza inanıyorum. İlk defa bu rengi giydim. Bir dönüm noktası olacak inşallah benim için de.
Ne oldu Semih?
Muratcan'la biraz atışıyoruz da.
Ne oldu Muratcan, ne diyor?
Benim hareketlerimi yapıyorlar. Şöyle, şöyle duruyorum, şöyle duruyor. Şöyle duruyorum, böyle duruyor.
Biz bu arada rakibiz ama dün mesela biz aynı odayı paylaşıyor gibi bir şeyiz. Dün oturduk mesela masada Muratcan'la birlikte çalışıyoruz. Kahveyi aldık.
Benim yatağıma yatmak istedi falan.
Evde kim yapıyor en güzel yemek?
Dün Akın yaptı şef.
Ne yaptın dün evde?
Antrikot vardı şefim, pardon.
Bonfile.
Bonfile vardı. Terbiyeledim güzel bir sosla. Afiyetle yedik. Arkadaşlar da çok yardımcı olsun. Sağ olsun Alper.
Mangal yaktılar hem de. Mangalda pişirdiler öyle tavada falan değil, mangalı yaktılar.
Mangalı yakmış şefim, ateşi açmamış.
Kim?
Alper. Bir de üstüne gidip içeride oturuyor. Alper diyorum ki bakacaksın mı ızgaraya, ona da bakmadı. Bir de gece yatamadım bu arada.
Niye? Seni kötü odaya mı verdiler?
Şefim böyle bir şey yok ya.
Anlatın bakayım.
Şefim, Bu arkadaşa gerçekten bir çözüm bulalım ya. Vallahi bu bizi uyutmuyor ya.
Kim o?
O biliyor kendini şefim zaten bakın.
Çağlar mı?
Şefim ben biraz ders çalışıyorum. Işıktan etkileniyor arkadaşlar.
Geç yatıyor şef Çağlar, böyle biraz ses yapıyor.
Kükrüyor şefim Çağlar, kükrüyor.
Allah be! Burada söylenir mi oğlum o?
O masa sesiydi Hakan. Masayı çekiyordu şefim.
Ses yapıyor şef Çağlar. Erken kalkıyor ders çalışmak için. Hızlı iniyor merdivenlerden falan. Kimse aynı odada bulunmak istemiyor Çağlar'la.
Şimdi horluyorum da biraz.
Ya horluyor ya, horluyor tamam.
Bırak şimdi.
Horluyor.
Ya biz yan odadayız. Kapılar kapalı, biz duyuyoruz.
Ben rahatsız yan
O yüzden horlamıyor, kükrüyor kardeşim.
Sen mi Çağlar?
Şefim evet, o yüzden galiba takımlara son seçiliyorum. Horladığım için herhalde evden gitse de kurtulsak diye düşünüyorlar. Artık buna yoruyorum.
Var mı öyle bir düşüncesi olan bir an önce gitsin diye?
Hakan düşünüyor olabilir.
Şefim, ben Çağlar'ın yanında yatıyorum. Vallahi yoruldum artık. Uyku uyuyamıyorum. Akın geldi, sürprizle karşılaştı.
Hakan'a dedim.
Ben artık yıldım yani.
Kendi keşfetti. Kimse de uyarmadı. Kendi gece kendi fark etti. İyi oldu yani.
Şefim bazen birinci kattan geliyor ses. Yani gece kalkıyorum dışarıya çıkmak için bir şeyler oluyor. Geliyor abi bazen.
Orada da mı geliyor?
Maşallahın var.
Camlar titriyor ya.
Maşallahın var. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten çok yakın iki takımı kuruldu. Muhteşem bir hafta bizi bekliyor. Hepinize başarılar diliyoruz.
Muhteşem bir haftaya muhteşem bir başlangıç yapalım istedik. Uluslararası mutfakta tabii ki pek çok özel yemekler var. Fakat turist olarak gittiğimizde, yabancı mutfakları ziyaret ettiğimizde hepimiz her gün restoranlarda yemek yemiyoruz. Özellikle Türkiye gibi bazı kültürlerde en güzel yemekler nerede yenir?
Sokak.
Sokak.
Öyle abi.
Arkadaşlarımız bugün size çok enteresan, çok güzel, çok farklı dünyadan sokak yemekleri hazırladılar.